360veo.com WordPress sitenizi Google Web Yöneticisi araçlarınıza nasıl ekleyebiliriz sorusunu anlatacağım. İlk önce Google Webmaster aracı, Google Webmaster Web Yöneticisi araçları ya da Google Search Console diye de geçer. İnternet sitenizi Google ile birlikte daha uyumlu çalışabilmesi, web sitenizin sayfalarının arama sonuçlarında nasıl göründüğünü anlamak için yardımcı olan raporlar veya veriler sağlar. Sizin sitenizde yanlışlıklar var mı, yok mu, arama motoruna çıkmış mı, çıkmamış mı, site haritalarını buradan gönderme imkanı, robot.txt'yi burada anlayabileceğimiz, buradan hatalarımızı görüp sitemizde işlemler yapabileceğimiz bir yer. Ayrıca buradaki veriler oluşmaya başladıkça yeni içerikler yazmak için bizi daha da arama motorlarında hangi kelimeden aramışlar, bu sayede yeni içerikler üretebiliriz. Eski makalelerimizi geliştirebiliriz. Bunun faydası elbette ki fazla. Şimdi gelelim bunu nasıl entegre edeceğimizi, nasıl ekleyeceğimizi. İlk önce buraya sitemizin adını yazıyoruz. Benim WordPress'i anlattığım sitenin ismi bu. Ve özellik ekle diyoruz. Burada bir HTML dosyası gösteriyor. Bunu indirip direkt ana dizine atabilirsiniz bunu. FTP'den. FTP'den bunu ana dizine atabilirsiniz. Veya alternatif menüsüne tıklayıp buradan HTML etiketi, bunu kopyalayıp Header kısmına görünüm, düzenleyici, temanızın header tema üst bölümüne geleceksiniz. Burada header yazıyor. Gördüğünüz gibi burada da header'ın kapanışı var. Bundan sonra eklesek ya da bundan önce ekleyelim. Buraya ekleyip güncelle dediğimizde dosyayı güncelle. Sonra Search Console'a tekrar geliyoruz, web yöneticisi araçlarına. Doğrula diyoruz. Şimdi bir diğer ikincisi şu content kısmında bir numara var. Bunu alıp Yoast SEO'nun dashboard'dan web yöneticisi araçlarına gelip ben bunu buraya yapıştırırsam, değişiklikleri kaydet dersem aynı işlem olur. Doğrula dediğimde de sitemi doğrulamış olacak. Tebrikler. Burası artık sizin Google'dan gelen aramaları, tarama hatalarınızı, tarama istatistiklerinizi, site haritalarınızı, robot TX'lerinizi ve birçok yer alanda sizin bir eliniz ayağınız diyelim. Buradan gelen aramaları görebilirsiniz. Hangi kelimelerden gelmişler vesaire diye. Bunun daha gelişmiş anlatımını bir sonraki videomuzda anlatacağız. Eğer Yoast tarafından WordPress SEO eklentisi nasıl ve yüklenir ve kuruluru sol tarafınızda liste çıktı. 11 serilik ona tıklayarak Yoast SEO kurulumunu yapabilir ve detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. 360 ve O O O O O 360 ve O O O O O.